Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Dilan Çiçek Deniz evsiz kaldı. Sevgilisiyle birlikte yılbaşı tatili için İzlanda'ya giden oyuncu Dilan Çiçek Deniz, Türkiye'ye dönüşte kötü bir sürprizle karşılaştı. Küçük evini su basan güzel oyuncunun otele yerleşti. İşte detaylar. Habere göre güzel oyuncu Dilan Çiçek Deniz'in rüya gibi başlayan İzlandiya tatili kabusla bitti. Geçtiğimiz ayda Boğaz Köprüsü'nde evlilik teklifi aldığı yönetmen sevgilisiyle birlikte ailesiyle tanışmak için yeni yılı İzlandiya'da girmeye karar veren Deniz, önceki gün Türkiye'ye döndü. 6 odalı küçük evde sevgilisiyle birlikte oturan oyuncunun evini su bastı. Evin içinin kullanılmaz hale geldiğini gören ve büyük şok yaşayan Deniz, soluğu Boğaz manzaralı lüks bir otelde aldı. İzlandiyalı aşkıyla otel odasında kalan Dilan Çiçek Deniz, evinin tadilat işlerini hızla başlattı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.